Tarihin derinliklerine baktığımızda bazen öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki aklımız duruyor, bildiğimiz her şeyi sorgulatan anlar bunlar. Hani şu açıklanamayan fotoğraflar, inanılmaz hikayeler, tuhaf nesneler var ya, insanın aklına tek bir soru geliyor. Acaba zamanda yolculuk mümkün mü? İşte bu kare, eminim internette görmüşsünüzdür, yıllardır dönüp duruyor. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz. Cep telefonları falan hak getire, daha hayali bile yok. Ama bu kadın sanki en doğal şeymiş gibi kulağına bir şey tutuyor. E bu ne şimdi? Bir anomali mi yoksa gözümüzün önünde duran ama göremediğimiz bir sır mı? Ve bu inanın tek örnek değil. Tarihin sayfalarını karıştırdığımızda sanki zamanın kendisiyle dalga geçen, akıl sır ermeyen bir sürü olayla karşılaşıyoruz. Gelin şimdi sizi tarihteki en tuhaf anormalliklerden bazılarıyla küçük bir tura çıkarayım. Şimdi tanışacağınız kişi Andrew Carlson. Yıl iki bin iki. Bu adam Wall Street'te öyle paralar kazanıyor ki herkes şokta. Tabii hemen içeriden bilgi alıyor şüphesiyle tutuklanıyor. Ama Carlson'ın savunması, işte orası akıllara zarar. Diyor ki, ben gelecekten geldim. Rakam gerçekten de inanılmaz. Düşünsenize, sadece iki haftada cebinizdeki sekiz yüz doları tam üç yüz elli milyon dolara çıkarıyorsunuz. Yani bu şansla falan açıklanacak bir şey değil. Deha deseniz o da yetmez. Carlson'ın açıklaması basitti. Ben geleceği biliyorum, o yüzden borsanın ne yapacağını da biliyorum. Ve işin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Adamın iki bin ikiden öncesine ait tek bir kaydı bile yoktu. Sanki birden puh diye ortaya çıkmış. Bir an için hayal edin, arkeologsunuz ve yüzlerce yıldır kimsenin dokunmadığı mühürlü bir mezarı açıyorsunuz. İçeride tozun toprağın arasında bir şey parlıyor. Bir bakıyorsunuz, o döneme ait olması imkansız bir nesne, arkasında süs yani İsviçre yazan minicik bir saat. Peki bu saat oraya nasıl girdi? Ve işte meşhur zamanda yolculuk yapan hipster fotoğrafı. bin dokuz yüz kırkların o şapkalı takım elbiseli insanlarının tam ortasında sanki bugünden fırlayıp oraya gitmiş gibi duran bu adam da kim? Tarzı, duruşu, elindeki kamerası her şeyle zamana meydan okuyor gibi değil mi? Son olarak da binlerce yıl öncesine Antik Mısır'a gidelim. Mısırlılar tapınaklarının duvarlarına geleceğin teknolojisini mi kazımışlardı? Bu oymalara bir bakın. Modern hava ve deniz araçlarına o kadar benziyorlar ki, e bu kadar kanıt varken insan zaman yolculuğu teorisine nasıl inanmasın? Tamam, bu hikayeler kulağa harika geliyor, heyecan verici ama gerçek çoğu zaman göründüğünden çok daha basittir. Bazen en büyük gizemlerin bile aslında en basit, en mantıklı açıklamaları vardır. Hazırsanız şimdi o mitleri tek tek yıkalım. Gelelim Chaplin'in filmindeki o gizemli kadına. Elindeki şey bir cep telefonu falan değil, aslında çok daha basit bir açıklaması var. O dönemde Siemens gibi firmaların yeni yeni üretmeye başladığı taşınabilir bir işitme cihazı bu. E tabii o zamanın teknolojisiyle cihazlar böyle kocaman kutu gibiydi. Yani ortada zaman yolculuğu falan yok, sadece teknolojinin emekleme adımları var.
Aslında bütün bu olanların temelinde beynimizin bize oynadığı bir oyun var. Beynimiz anlamlı desenler bulmaya adeta programlanmış. Hani bulutlara bakıp bir yüze benzetiriz ya, ya da yanmış bir tost ekmeğinde bir şekil görürüz, işte tam olarak bu. Bu yüzden eski bir işitme cihazında cep telefonu, Mısır oymalarında helikopter görüyoruz. Psikolojideki adı da pareidolia. Peki ya borsaların efendisi Andrew Carlson? Onun o akıl almaz hikayesi tamamen uydurma. Bu haber, uzaylılar başkanı kaçırdı gibi absürt hikayeler yayınlamasıyla ünlü bir hiciv gazetesinin ürünü. Yani gerçek bir tutuklama, soruşturma, bunların hiçbiri yaşanmadı. Sadece çok iyi yazılmış bir efsaneydi. Gelelim bizim zaman yolcusu hipster'a. Aslında biraz yakından bakınca o kadar da modern olmadığını anlıyoruz. O gözlükler o dönemde gayet yaygın olan kenarları siperlikli bir model. Üzerindeki de bir tişört değil, bir spor takımının logosu işlenmiş bir kazak. Elindeki kamera mı? O da o yıllarda çok popüler olan bir Kodak modeli. Yani zaman yolcusu falan değil, sadece zamanının modasına göre biraz havalı giyinen biri. Mısır hiyerogliflerinin sırrı ise tek bir kelimede saklı: palimpsest. Olay şu, firavunlar kendilerinden öncekilerin isimlerini ve ünvanlarını kazıyıp kendi oymalarını tam üstüne yaparlardı. Zamanla bu iki katman arasındaki sıva dökülünce iki farklı yazıt üst üste biniyor ve ortaya helikopter, denizaltı gibi tamamen tesadüfi şekiller çıkıyordu. İşte bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bazı gizemler aslında sadece birer yanlış anlaşılmadan ibaret. Ama bazen karşımıza çıkanlar bir kaza değil, kasıtlı olarak hazırlanmış bir aldatmacanın parçası olabiliyor. İşte şimdi sahtekarlığın o incelikli ve ustalık gerektiren sanatına bir göz atalım. Tarihi bir belgeyi taklit etmek, öyle eski görünen bir kağıda bir şeyler karalamaktan çok daha fazlası demek. Usta bir sahtekar, o dönemin kağıdını, mürekkebini, hatta yazı stilini birebir kopyalamak zorunda. Ve bu işin tam kalbinde de kimya yatıyor. İşte karşınızda yüzyıllar boyunca en yaygın kullanılan mürekkebin, yani demir mazı mürekkebinin tarifi. Bu basit kimyasal adımlarla tarihsel olarak yüzde yüz otantik bir mürekkep yapabiliyorsunuz. Usta sahtekarların da attığı ilk adım bu, doğru malzemeleri kullanmak. Mark Hoffman belki de tarihin gördüğü en dahi sahtekarlardan biriydi. Sadece belgeleri kopyalamakla kalmıyor, onları kimyasal yollarla yaşlandırarak en tecrübeli uzmanları bile kandırıyordu. Ama işte bilimi kandıramadı. Peki Hoffman nasıl yakalandı? Hilesi mikroskop altında kendini ele verdi. Mürekkebi yapay olarak, yani kimyasallarla yaşlandırmaya çalıştığında mürekkep doğal olmayan bir şekilde timsah derisi gibi çatlamış. Bu bir. İkincisi, U V ışığı altında baktıklarında mürekkebin doğal olarak etrafa yayılmak yerine sanki asılıp kurutulmuş gibi tek bir yöne doğru aktığı görülmüş. İşte bunlar çıplak gözle asla fark edemeyeceğiniz ama sahtekarlığı bangır bangır bağıran bilimsel kanıtlardı. Bu adli tıp yaklaşımı sadece belgeler için geçerli değil tabii. Antika bir nesnenin gerçek olup olmadığını anlamak için de aynı titizlikle bakmak gerekiyor. Mesela şu çok değerli antika gümüş cep saatleri.
Gerçek gümüş üzerinde saflığını gösteren damgalar taşır. Sterling, sıfır dokuz yüz yirmi beş ya da Coin Silver gibi. Ama sahtekarlar ne yapıyor? Silveroid ya da German Silver gibi kulağa gümüşmüş gibi gelen ama aslında içinde gram gümüş olmayan alaşımlar için aldatıcı isimler kullanıyorlar. Eğer ne aradığınızı bilirseniz bu tuzağa düşmezsiniz. Sonuçta ister bir zaman yolculuğu efsanesi olsun, ister usta bir sahtekarın işi, her şey dönüp dolaşıp aynı temel soruya geliyor. Neye inanmalıyız? Gerçeği kurgudan nasıl ayıracağız? Aslında bu arayışımız hiç bitmedi. Sadece şekil değiştirdi. Artık mürekkep ve kağıt yerine kodları, şifreleri, pikselleri inceliyoruz. Gizemler dijitalleşti ama bizim o gizemleri çözme tutkumuz hala aynı. Mesela Cicada üç bin üç yüz bir, internetin en büyük gizemlerinden biriydi. Yıllarca kriptografiden eski metinlere kadar inanılmaz bir uzmanlık gerektiren bulmacalar yayınladılar. Peki kimlerdi? Amaçları neydi? Bu sorular hala tam olarak cevaplanamadı. İşte size gerçeği aramanın modern bir versiyonu. Düşününce çok da bir şey değişmedi aslında. Eskiden mürekkebi kağıda analiz ediyorduk, şimdi ise pikselleri ve algoritmaları sorguluyoruz. Ama önümüzdeki dünya çok daha karmaşık. Gördüğümüz, duyduğumuz her şeyin bir düğmeyle değiştirilebildiği, yapay zekanın gerçeği taklit edebildiği bir gelecekte, gerçek kelimesinin kendisi ne anlama gelecek? Belki de asıl büyük gizem daha yeni başlıyordur, ne dersiniz?